Ella se agita, toda la noche mueve la cinturita y pa' colmo usa pollera cortita, el meneo la levanta todita. Ella bonita, baila, mueve, se menea, se excita, cuando se le va parando solita, ella sigue porque sabe que irrita. Es que ella tiene un bombón asesino, se sabe un bombón bien latino. Es que es un bombón suculento, con ese bombón casamiento. Sabe del bombón y lo mueve, menea el bombón cuando quiere. Parece un bombón insaciable, seguro un bombón masticable, te como el bombón.
Kilometrelerce yolun ardından yorgunluğumuzu işte bize bu denizin sesi attırdı. Antalya'dayız. Sıcaklığın 40 derecelerin üzerine çıktığı Antalya'da eğer nerede serinleriz diye sorarsanız cevabımız yaz kış gürül gürül akan bu Düden Şelalesi olacak.
Düden Şelalesi'nde geçireceğiniz bu serin günü renklendirebileceğiniz mekanlardan biri de burası işte, bu mağara. Denizden ve karadan zor ulaşılması, doğal korunaklı bir alanda bulunması Alanya Kalesi'ni yüzyıllar boyu yerleşim alanı haline getirmiş. Bu mağaranın bulunuş öyküsü bile aslında başlı başına bir hikaye. 1948 yılında vapur iskelesi yapımı sırasında bir dinamitin patlatılması sonucu tesadüfen bulunmuş Damlataş Mağarası. Buraya Damlataş Mağarası deniyor çünkü yağmur sularının kireç taşları ile birlikte oluşan boşluklardan aşağı dökülmesiyle birlikte mağaranın içinde bazı dikitler ve sarkıtlar oluşmuş ve bu dikit ve sarkıtlarla birlikte sütunlar meydana gelmiş. Ayrıca buranın astımlı hastalar için iyi olduğu da söylenen rivayetler arasında. Evet, Side'de ve 2000 yıllık bir kütüphanenin önündeyiz. Apollo ve Athena tapınakları milattan sonra 2. yüzyılda yapılmış ve hemen yanında bir liman bazilikası bulunuyor.
Tehlikeli olup olmadığını bilmiyoruz henüz. Öğreneceğiz ama şimdi Antalya'da çok güzel bir gün geçireceğimizden çok eminiz. Rafting'e çıkıyoruz. Olmazsa olmazlarımızı yapıyoruz. Önce kaskımızı takıyoruz. Şimdi de can yeleğimizi giyeceğiz. Önce fermuar.
Ella se
Sonra klipsimiz.
agita y pa' colmo usa pollera.
En sonunda bunu takıyoruz ve artık rafting'e çıkmaya hazırız.
Ella bonita, baila, mueve, se menea, se excita cuando se le va parando solita. Ella sigue porque sabe que irrita. Es que ella tiene un bombón asesino, se sabe un bombón bien latino. Es que es un bombón suculento, con ese bombón casamiento. Sabe del bombón y lo mueve, menea el bombón cuando quiere. Parece un bombón insaciable, seguro un bombón masticable, te como el bombón. Ella se agita, toda la noche mueve la cinturita y pa' colmo usa pollera cortita, el meneo la levanta todita. Ella bonita, baila, mueve, se menea, se excita cuando se le va parando solita. Ella sigue porque sabe que irrita. Es que ella tiene un
Ve turun ilk molası burada veriliyor, burada atlanıyor.
bombón bien latino. Es que es un bombón suculento, con ese bombón casamiento. Sabe del bombón y lo mueve, menea el bombón cuando quiere. Parece un bombón insaciable, seguro un bombón masticable, te como el bombón.
Es que ella tiene un bombón asesino, se sabe un bombón bien latino. Es que es un bombón.
Evet, su acıktırır derler. Gerçekten öyle. Ara verdik, bir mola veriyoruz ve bu molada bir yemek yiyeceğiz. Yemeğin ardından tekrar parkurlara devam edeceğiz. Bakalım ileride bizi ne bekliyor.
Sabe del bombón y lo mueve, menea el bombón cuando quiere. Parece un bombón insaciable, seguro un bombón masticable, es como el bombón.
Burası da rafting turunun oyun parkuru. Oyun parkurunda küreklerle bir oyun oynayacakmışız ama nasıl oynandığını henüz ben de bilmiyorum. Düdük çaldığında küreği bırakıp sağa geçiyoruz. İki kere düdük çaldığında küreği bırakıp sola geçiyoruz. Üç kere düdük çalarsa küreği bırakıp oynuyoruz.
Ella se agita, toda la noche mueve la cinturita y pa' colmo usa pollera.
Evet, kürek düşünce oyun bitiyor. Küreğini alan tekrar ırmağa gidiyor.
Ella bonita, baila, mueve, se menea, se excita, cuando se le va parando solita, ella sigue porque sabe que irrita. Es que ella tiene un bombón asesino, se sabe un bombón bien latino. Es que es un bombón suculento, con ese bombón casamiento. Sabe del bombón y lo mueve, menea el bombón cuando quiere. Parece un bombón insaciable, seguro un bombón masticable, es como el bombón.
Çok heyecanlı, çok güzel, çok keyifli bir rafting turu yaptık burada ve ardından geldik buraya, DVD'lerimizi izledik, çaylarımızı içtik, birazcık ısındık, su gerçekten çok soğuk. Kuruduk, üstümüzü başımızı değiştirdik ve şimdi benim botumu kullanan Saadettin'le konuşacağız. Artık ben ona Sado diyorum. Sado, çok tehlikeli bir iş değil mi bu?
Tehlikeli ama her zor işin de kolayı vardır. Belli bir noktadan sonra zor değil. Sadece bir iş olarak görüyoruz. Her gün rafting'e yeni başlar gibi yapıyoruz ve çok güzel oluyor. Herhangi bir tehlikesi yok yani.
Çok ciddi aslında, böyle botun havalandığı, düşecek gibi olduğu ya da sizin düşecek gibi yaptığınız yerler var.
Ya kontrol her zaman rehberdedir. Rehber istese devirebilir yani. Müşteriye bağlı. Eğer heyecan istiyorsa botu ters çevirebiliriz ama istemiyorlarsa ona göre davranıyoruz. Müşterinin isteğine göre davranıyoruz yani.
Kaç yıldır rafting yapıyorsun Sado?
Profesyonel olarak 6 yıldır yapıyorum yani.
Ama çocukluğundan beri bu suların içinde misin?
Tabii ki çocukluğumuzdan beri bu suda yetiştiğimiz için herhangi bir problem yaşamıyoruz.
Peki bizi izleyenlere neler söyleyeceksin? Buraya nasıl davet edeceksin? Buranın bir sloganı var mı?
Burası Köprülü Kanyon, yani tarihi bir özelliği var. Tarihi bir geçmişi var. Yukarıda Aspendos'un küçük bir yani tiyatrosu var. Hem orayı gezmek için, hem piknik yapmak için, hem de küçük bir heyecan yaşamak için buraya herkesi bekliyoruz yani.
Perge birçok ünlü isme, tanrıya, tanrıçaya, bilim adamına ev sahipliği yapmış bir şehir. Bu şehri koruyan surlar yok çünkü Büyük İskender zamanında, yani milattan önce 333 yılında bu şehir hiç direnmeden İskender'e teslim olmuş. Burası yaya kaldırımı olarak Perge zamanında kullanılmış ve dükkanların peşi sıra sıralandığı yer. Akropol'ün eteklerine yapılmış olan bu anıtsal çeşme milattan sonra 2. yüzyıla tarihleniyor ve bu çeşme kente suyun ilk girdiği nokta olarak belirleniyor. Buradan su girdikten sonra kente epeyce uzun bir süre bu kanalların içinde gidiyor. İkinci bir kademe yaptığı yerde ise bir başka çeşmeyle insanların kullanımına açılıyor. Doğal güzellikler sadece gündüz gezilir, görülür diyenler için burası Manavgat Şelalesi. Şelalenin kenarında güzel bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Bu büyüleyici tiyatro binasının içine gireceğiz şimdi. Aspendos'tayız. Bakalım içeride bizi neler bekliyor.
Büyük İskender'in ölümünün ardından bu şehir şüphesiz en iyi dönemini, en parlak dönemini Romalılar zamanında yaşamış. Mimar Zeno imzasını taşıyan bu tiyatro 15 ila 20 bin kapasiteli. Milattan sonra 161 yılında başlamış buranın inşaatı ve dönemin tanrılarına ve imparatorlarına adanmış. Bu bölüm tiyatronun aslında kulisi ama Selçuklu döneminde zaman zaman kervansaray olarak da kullanılmış. Bu görkemli binalardan, anıtsal yapılardan, duvarlardaki süslemelerden aslında Akdeniz Havzası'nın en zengin kentlerinden birinin Aspendos olduğunu anlıyoruz. Basılan paralardan da bu ayrıca belli oluyor.
Müthiş büyüleyici bir atmosferde Aspendos Antik Tiyatrosu'nun hemen yanı başında Aspendos Arena'da bugün Troy'u izledik. Muazzam gösteri 5000 kişilik seyircisiyle bugün buluştu. Öncelikle elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık demek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok büyüleyici bir atmosferde çok büyüleyici bir gösteriydi.
Sağ olun.
Troya'nın hikayesini de sizden dinleyelim.
Beğenmenize sevindim. Teşekkür ederim. Troya bizim Anadolu Ateşi'ni yaptığımız, sahneye çıktığımız ilk yıl hayal ettiğimiz bir gösteriydi. Benim de üniversiteden beri istediğim, sahneye koymak istediğim bir eser. Biz Troya efsanesini İzmirli Ozan Homeros'un yazdığı gibi yorumluyoruz. Anadolucu bir bakış açımız var. Troya uygarlığının Anadolu'ya ait bir uygarlık olduğunu öne sürüyoruz ki bunlar da son dönem arkeolojik kazılarla kanıtlanmış durumda. Ana yurdundan bütün insanlığa, dünyadaki bütün sahnelere bir Troya hediye etmek istedik ve şu ana kadar gördüğümüz ilgiden çok memnunuz. Olağanüstü bir ilgi görüyor. Hem burada hem yurt dışında müthiş ilgi görüyor. İşte tur programımızı da görmüşsünüzdür. Dünyanın her tarafında Troya efsanesi, Türkiye'nin Troya'sı sahnelenecek.
Bu Troya efsanesi çok efsanevi de bir yerde. Aspendos niye?
Aspendos'un büyüsüne inanıyoruz. Biz bütün büyük temsillerimizi yola çıktığımız ilk günden beri burada, bu topraklarda yapıyoruz. Kaderin garip bir tesadüfü olarak da Aspendos'u kuranlar da Troyalı. Troya savaşlarından dönen kavimlerin kurduğu bir kenttir Aspendos. Biz de Troya'yı sahneye koyduktan sonra buraya geldik, yerleştik. Atalarımızla, kültür kodlarımızla, arkeolojik değerlerimizle buluştuk. Burada bu eseri izlemek gerçekten büyüleyici.
Gerçekten biz de çok büyülendik. Çok teşekkür ediyorum. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Hem sizin hem oyuncuların hem dansçıların ellerine sağlık, yüreklerine sağlık, emeğinize sağlık. Manavgat'ta harika bir görüntüyle daha karşılaşacaksınız. Bir tarafınızda titreyen göl, bir tarafınızda deniz ve bu ikisinin birleşimi buranın boğazını oluşturuyor. Harika gün batımını buradan izleyebilirsiniz.
Bu harika denize, bu harika renklere, bu harika havaya, bu harika Antalya'ya nasıl veda edilir bilmiyorum. Bize çok zor gelecek ama bizim için artık Antalya'dan ayrılma vakti. Ve şimdi sıradaki durak için Mine Uzun Yolda.